Selamlar arkadaşlar, kanalıma yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda eFootball iki bin yirmi beş Mobile'da sizinle birlikte arkadaşlar bu akşam oynanacak olan Chelsea Paris Saint-Germain maçını oynayacağım. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalım hızlı bir şekilde büyüyor son attığım videodan e, sonra. Ve son videoda da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. üç tane e, Epic üç tane efsane çıkartmıştık. E, o videoyu da izlemeyi unutmayın. Hemen arkadaşlar takımıma bakıyorum. Ee, Beckham güzel. Makelele güzel. Son videoda bunları çıkarmıştı. Bir Pele gelmişti ekstradan. Bir tane rastgele güçlendiricim var. Onu bir Pele'ye kullanayım. Çalışkan öğretildi. yüz sekiz olmadı. Tamam, ben Pele'ye e, yüz e-futbol özel antrenmanından onu yükselttim. Takımım böyle arkadaşlar kabaca. Ee, Paris Saint-Germain alacağım arkadaşlar. Zaten benim de yani bu maçtaki favorim Paris Saint-Germain. Yani Chelsea'yi yeneceklerini düşünüyorum ben. Hemen Chelsea'yi alalım. Peki sizin arkadaşlar bu maçtaki favorinizi ne yorumlara yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ve skor tahminlerinizi de yazarsanız da e, yorumlarda tartışması oluruz. Güzel olur. Ee, stadyuma, futbol stadyumu kalsın. Takıma bakalım. Takımı bir bir düzenleyeyim. Hemen hızlıca. Desire Doué'yi kanatta oynatıyor ama Paris Saint-Germain forvet arkası olarak gözüküyor ya. Anlamadım ben bu işi. Şöyle oynatalım o zaman. Desire Doué çünkü oynayacak. Ee, kimi oynatalım? Forvet'te ben Dembele oynar mı? Oynamaz ya. Barcola oynuyormuş. Tamam, Barcola'ya forvete çekelim o zaman. Osman Dembele'yi sağa çalalım arkadaşlar. Çünkü ben e, Pedro Gonçalo Ramos'u sevmiyorum arkadaşlar ben. Bence çok abartılan bir oyuncu. Özellikle Dünya Kupası'ndan sonra bayağı abartıldı yani. Performansında iyi veremedi. Chelsea'de böyle bir ilk on bir. Ee, tamam. Oynayacağız. Simüle etmek olsa arkadaşlar ilk, ilk önce Paris, Paris alıp Chelsea maçını, sonra Chelsea'yi alıp Paris maçını e, simüle ederdim.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Yani iki maçı da görmüş olurduk yani. Ama maalesef böyle yapmak zorundayım.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Benim skor tahminim arkadaşlar e, üç bir Paris Saint-Germain kazanır. Siz de skor tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Misafir kulübün destekçilerinden de Ciddi bir katılım söz konusu.
Hakimi, Osman Dembele, Barcola, Vitinha vuramadı.
Güzel hava neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor.
Palmer geldi. Enzo Fernandez pası geçmedi.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Marquinhos sahaya girdi.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Dembele, Desire Doué, Hakimi,
Ağır sikletlerin mücadelesi.
Gösteri maçında olmanın rahatlığı söz konusu.
Doué koşunu atamadı.
Umarım oyuncular da omuzlarındaki yükün kalkmasıyla oyunun tadını çıkarmaya odaklanabilir. Farklı bir şeyler deneyebilirler.
Kvaratskhelia,
Yeniliklere açık. Kendiliğinden akıp giden bir maç izleme ihtimalimiz yüksek.
Desire Doué, Vitinha alamadık. Marquinhos,
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Vitinha, Joao Neves orada, Nuno Mendes,
Palmer, Vitinha başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı.
Kvaratskhelia, Nuno Mendes kaçtı.
Nuno Mendes.
Açtı içeri ortasını.
Güzel oynadı.
Barcola olmadı ve korner.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Paris Saint-Germain ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Şöyle açalım Vitinha'yla.
Takımını kurtarmayı başardı.
Hadi be.
Taç kullanacaklar.
Taç bizim mi? Aynen. Bizim taç. Çok güzel. Ah be Kvaratskhelia be.
Pedro Neto.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
Tam koşu yoluna attı.
Biraz atak yapalım. Paris Saint-Germain tarzı.
Çok güzel okudu. Daha ileriye gönderdi. Yine ortaya doğru. Barcola. Şuta çeviriyor.
Barcola ve korner.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Yani kötü bir, yani zayıf bir şut çekti. Neredeyse de havalandırıyordu gerçi.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Kale önüne.
Badiashile topu uzaklaştırdı.
Hadi be. Hızlı hızlı hızlı. Maçın dakikası ne kadar be? Daha şimdi daha yeni yirmi beşe geldik. yirmi altıya geldik.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Uzun mu ayarlamışım acaba?
Badiashile uzaklaştırmayı deniyor.
Kafa gelmedi. Arka direk.
Dembele.
Dembele orta ve gol.
Dembele. Oo, top kendi ağlarında.
Güzel gol oldu.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor.
Aldı Vitinha. Hocam hiçbir şey yok. Ayağını kırdık alt tarafa. Hiçbir şey yok.
Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
Helalsin Pacho.
Barcola çok iyi.
Kvaratskhelia, Barcola. Kvaratskhelia koşu yolunu attı. Mükemmel.
Başardı.
Vurdu gönderdi.
Kvaratskhelia. Uf.
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Hadi be. Güzel vurdu.
Evet, enerjinin biraz fazla geldiği anlardan birindeyiz gibi.
Aslında sağ ayağıyla vurması istedim ama sol ayağıyla da beklenmedik bir vuruş yaptı. Kaleci biraz öndeydi.
Lavia.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Etkileyici bir müdahale.
Desire Doué.
Çok güzel pozisyon aldı.
Barcola alamadık. Hayır. Hayır.
İleriye doğru güzel bir ara pas. James.
Viti. Tut Viti.
Geriye Fernandez.
Hayır. Lan yiyorduk.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Dikkat. Dikkat beyler, dikkat.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Barcola. İndirdi olmadı.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Kıva koş Kıva.
Evet, skor bir sıfır.
Ayağını kırdık hocam. Hayır hayır hayır. Ah be.
Faul gibi görünüyor.
Ah. Kart görecek.
Evet, karar da geldi. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz.
Aha tamam, kart görmedik. Hoca bizden.
Sözlü uyarıyla yırttı.
Hocam hiçbir şey yok ya. Ayağını kırdık alt tarafı. Pedro Neto. Hocam bir şey yapma ya. Bak pas ver.
James.
Kötü kullandı. Kıva koş.
Kvaratskhelia. Soldan güzel koştu.
Kıva koş Kıva.
Barcola.
Kıva solak mı arkadaşlar? Sağlak değil miydi?
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
Ben sağlak diye hatırlıyordum Kıva'yı.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Neyse. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Heyecan dolu ilk yarının ardından
Day two.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıda birlikteyiz.
takım olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Ee, ilk yarıda bir sıfır önde kapattık.
Karşılaşma devam ediyor.
Chelsea beklediğimden daha iyi oynuyor gibi.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Hani iyi kapandılar. Pas yapamadık doğru düzgün. Hatta bir, ke-, bir iki kez de geldiler.
Joao Neves.
Marquinhos, Joao Neves, Desire Doué'yi bir kullanamadım. Ah! Dokun, hayır, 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 hayır.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Of.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Harbiden cesur ku-, savunma yaptılar. Hakimi aldırsın onu.
Endişe uyandırıcı bir durum.
Çıkmasın. Helalsin Hakimi. Adamsın sen Hakimi.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Ulan neye atıyorsun? Armut seni. Armut Dembele.
Paris Saint-Germain bir farklı önde.
Sen nasıl öyle iki gol attın lan? Vallahi. Ha yok ya, iki gol atmadı. Bir tane gol attıydı da.
Dembele.
Anne nasıl attı o golü?
Güzel hamle.
Dembele de vallahi iyi oynamaya başladı Paris'te.
Ustaca müdahale çok etkileyici.
Kafayı vur. Ah olmadı.
Palmer.
Eyvah. Üf, fake attı.
Pedro Neto.
Lan arka taraf bomboş.
Vites yükseltiyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Aa, tamam tuttuk.
Nuno Mendes.
Viti.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Hakimi. Ters kanada dönelim. Çok güzel. Kıva ne yaptın Kıva lan?
Ve müdahale geliyor.
Kıva kıva basın basın. Bas. Olamaz. Geç kaldık.
Fernandez.
Anasını avradını. Hayır.
Pedro Neto.
Eyvah yedik.
Müthiş bir ayak hakimiyeti.
Lan ne yiyeceğiz? Gel tamam. Joao Neves. Dembele. Sen onu yersin.
Geçmeyi başarıyor.
Sen hızlısın.
İlerleyecek bir yol buldu.
Sen hızlısın. Hızın var.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Ulan. Olmadı. Bu kez olmadı.
Çok önemli bir müdahale.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Helalsin onu.
Şut deniyor.
Desire Doué.
Boşta.
Hadi be.
Dembele.
Dembele.
Boşa çıkan topu almak için kaleyi deneyecek.
Joao Neves.
Topa doğru yarış başladı adeta.
Ulan bir vurun artık be. Bir gol atın. Aha uzaklaştırdı kaleci. Nuno Mendes.
Uzaklaştırdı.
Alamadık. Korner. Taç. İyi baskı yaptık da atamadık ya. Hayattaki şanslarını. Allah. Diyecek yok.
Nuno Mendes.
Güzel bir orta. Barcola. Uzun boylusun ya.
Tehlike şimdi şutu gönderdi.
Boyun o kadar da kısa değil. Vitinha. Ulan.
Kalecinin kollarına.
Sanchez'in üstüne gitti.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Güzel vurdu da. Viti.
Güzel vurdu.
Doué.
Geliyor.
Desire Doué.
Fark iki.
Bunu bekliyordum sonunda.
Onlar için her şey yolunda.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Güzel şut. Güzel gol.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Evet arkadaşlar, e-futbolda yaptığım maça göre e, yani tabii Paris oynadım ama iki sıfır bitti.
Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet.
Benim de gerçek hayatta düşüncem üç bir Paris Saint-Germain kazanır.
Takımdaki herkes için güzel bir başarı.
üç bir dememin sebebi de Chelsea'de hani Paris gibi hani genç oyunculardan oluşuyor, dinamik oyunculardan oluşuyor.
Hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Chelsea de zorlayacaktı Paris'i. Hani Real Madrid maçı gibi olmaz. Real Madrid'de yine yaşlı oyuncular falan da vardı. Ee, hem defans hattında hem de kalede falan. Onlar da yaşlı oldukları için artık Ee, iyi reaksiyon göstermediler. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla bu tarz e, on bu mu serisinin gelmesi istiyorsanız kanalıma e, abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. İlk videoda da e, Ziraat Türkiye Kupası yarı final maçı olan Trabzonspor Göztepe'yi yapmıştım. O video da güzel izlenmişti. Ee, arkadaşlar bir de yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum F M'de. Ee, onu da videosu, video geldiği zaman izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ten, you're selfish. Nine, you're